bin iki yüz yirmi üç nerede? Ha? bin iki yüz yirmi üç Nurettin, Nurettin Esmer. Sen plakası bin iki yüz yirmi üç. He? Söyledin mi?
Bitti.
Evet, teşekkür ettik her şey için. Hatay.
Hatay'a gidiyorsunuz.
Evet.
Peki yolunuz açık olsun.
Sağ olsun, teşekkür ettik.
Ee, Arabistan, Riyad.
Arabistan yok. Memleket neresi?
Ee, Hatay.
Hatay'a gidiyorsunuz.
Evet.
Kaç aileniz var mı? Siz tek misiniz?
Yok, e, tekim ben.
Teksiniz. Peki yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, buradaki arkadaşlardan çok çok teşekkür ediyorum. Görevli arkadaşlarımızdan, AFAD'dan. Minnettarız. Çok iyi bakıldık.
Memnun mu kaldınız?
Harika bir yer.
Çok güzel. Eğlenceli geçti.
İyi baktılar mı size?
Çok şükür. Devletimizden Allah razı olsun. Çok şükür, hamdolsun her şeyi.
Memleket neresi? Nereye gidiyorsunuz?
Samandağ, Hatay Samandağ.
E, kayısı ağacı.
Kim verdi?
E, biz buradan aldık. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldu. Hı hı.
Nasıl geçti?
E, çok şükür herkesten memnunuz. Burada bulunmaktan çok iyi, mutluyuz. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. E, aileme memnun kaldık. Ailemize kavuşacağımız için mutluyuz. Her şey için teşekkür ederiz. Evet, bir hatıra kalsın diye.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şöyle bir toplansana. Gel gel. Zorlamayalım. Yok yok yok. Yok.